Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle enfes bir ıslak kek yapacağız. Öncelikle kekimiz için malzemeler. 4 adet yumurtamız. Yumurtamız orta boy ve oda sıcaklığında bekletilmiş. 1 su bardağı şekerimiz, 1 su bardağı sütümüz, yarım su bardağı sıvı yağımız, 1 su bardağı unumuz. Unumuz tepeleme olması gerekiyor. 2 yemek kaşığı kakao, 1 paket vanilya ve 1 paket kabartma tozuna ihtiyacımız var. Kekimizi yapmaya başlıyoruz. Öncelikle yumurtamıza şekerimizi güzelce çırpıyoruz. Şekerimizi ekledik ve güzelce çırpıyoruz. Yumurtamızla şekerimiz istenen kıvama geldi. Bu sırada sütümüzü ve yağımızı katıyoruz. 3-4 saniye kadar bunu çırpıyoruz. Unumuzu önceden elemiştik. Unumuzu katıyoruz. Kakaomuzu, vanilyamızı ve kabartma tozumuzu da katıyoruz. Homojen bir kıvam alana kadar güzelce çırpıyoruz. Kek hamurumuz güzelce karıştı. En büyük borcama 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ile yağladık. Kekimiz gayet cıvık olacak. O yüzden tekrar un ilavesi yapmayın. Kek hamurumuz hazır. Şimdi onu fırına götürüyoruz. Kekimizi fırına verdik. Alt üst fanlı dereceye ayarladık ve 180 derecede yarım saat kekimizi pişiriyoruz. Kekimiz pişerken biz de sosumuzu hazırlayalım. Sosumuz için 2 su bardağı süte, yarım su bardağı sıvı yağına, 2 yemek kaşığı kakaoya ve 1 su bardağı şekere ihtiyacımız var. Başlayalım sosumuzu yapmaya. Önce sütümüzü ve yağımızı ekleyelim. Kakaomuzu ekleyelim çırparak. Şekerimizi de ekliyoruz. Sosumuzu tamamen karıştırıp ocağa alıyoruz. Sosumuzu ocağa aldık. Kaynayana kadar çırparak pişiriyoruz. Kekimiz de sosumuz da hazır. Şimdi kekimizi dilimliyoruz. İkisi de sıcak şu an. Sonra sosumuzu dökeceğiz. Kekimizi dilimledik. Şimdi sosumuzu döküyoruz. Bir kepçe yardımıyla her yere eşit bir şekilde döküyoruz.
Sosumuzu kekimize döktük. Şimdi çekmesi için bir 10-15 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Arkadaşlar, kekimiz hazır. Herkese afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.